Not Format T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur.
Ben olsam korktum. <laughs>
<laughs> Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Minecraft serimizin ikinci bölümündeyiz ve başlayalım.
Abim map'ini açmasını bekliyorum tabii ben.
Aynen. Ben map'i açmayı unutmuşum. Evet. Oğuzhan da girdi. Aa, en son yağmurluydu tabi.
Oo, bukta kaldım. Yağmurlu mevsim rüzgarları.
Evet. Oğuzhan şimdi ben hmm, ne yapacağım biliyor musun?
Ev bu kadar ilerledi mi ya?
Sende cobblestone var mı?
Sen ciddi misin? Ev bu kadar ilerledi mi?
Evet. Evet.
Altımız boş mu?
Boş.
Ben Beko sanıyordum.
Ben gidiyorum.
<laughs> Tamam tamam gel. Gel bir daha yapacağım. Belli olmaz.
Şey ver.
Aa, ben açım açım.
Ee, cobblestone var mı cobblestone?
Cobblestone merdiveni var.
<clears throat> Al aç sen şunları ye bak. Ha dur dur. Ee, bir şey yapalım. Aa, merdiveni ne yapayım oğlum ya?
Bir plan yapalım, plan plan. Ha, cobblestone var.
Ha şey yap şey.
Bir stack var.
O iyi. O zaman gel buraya gel.
Al al attım.
Ocak yap. Ne olur espri yapma.
Tamam yapacaktım.
Ne olur espri yapma.
Vallahi tam yapıyorum. <laughs> Yapsam mı diye düşünüyorum.
Tamam ben ocak yaptım. Bir tane daha ocak yapabilirsin.
İki tane.
Tamam şu ocağı şuraya bir koyalım.
Bir dakika.
Hı. Ne yapacağız şimdi? Ee,
Ya yamuk koyuldu. Hiç sevmiyorum.
neyle yakabiliriz? Fidanla yakıyor mu? Yok.
Fidana olacaklar fidana.
Şunu. Lan niye? Odunla yanmıyor muydu bu ya? Ne yapıyorsun oğlum?
Odunla yanıyordu.
Evet, atılmıyor odun. Ha tabii ki de şuraya basmadığım için.
Ocağı sen mi aldın? Ocağı sen mi aldın? İki tane.
Hayır. Ha bana mı gelmiş? Evet bana gelmiş bana.
Hırsız, hırsız, sus konuşma. Hayır, çaldım bütün her şeyimi. Neyse hızlı olalım. Sen şimdi bana yemek bulur musun?
Heh.
Ben evi evi geliştireyim.
Yemek bulurum bir saniye.
Aşağıya ev yapayım mı?
Bir saniye olsun.
Yok ya, aşağı yapmam. Aşağı çok tehlikeli. Çatı yapayım.
Sen ne yapıyorsun? Ev mi yapacaksın?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ha?
Ha dur. Yanlış bir şeye bastım.
Ocağı niye üste koyuyorsun?
Ne? Ha ne bileyim canım istedi.
Hiç hoş durmuyor. Şimdi ben tabii ki de eve gireceğim.
Ha sana ben bir, bir şeyler şey yapayım. Olsa sen aslında alt katı yapabilir misin?
Evet, şu an ben bir eve bakıyorum. Eviniz nasıl? Duvarlar nasıl? Ee, duvarlar iyi.
Ha.
Evet, duvarlar iyi.
Evet.
Aşağı kat, aşağı kat mı istiyorsunuz? Şu an evim şahane şeyini yapıyorum.
Hmm.
Kimse anlamamıştır ama şimdi anladığınız.
<laughs> Selim Bey bakalım şimdi e, ev... Oy, dur olmadı bir dakika.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Dur baştan alıyoruz. Evet.
Ben gireyim içeri. Seninle birlikte.
Tamam gir.
Ya da sen kapıyı aç bana.
Ha aynen dur.
Ha, çok şaşır ama.
Aynen tamam.
<laughs> Evet.
Zile bas.
Evet, izleyicimizi şu an evine giriyoruz, zile bastık.
Zil çalmıyor yalnız.
Tamam, çaldı zil.
Aa Selim Bey hiç haberim yoktu.
Aa!
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aa, dur bir dakika ortalığı toparlayayım.
Hayır.
Şaka şaka zaten her yeri topladık falan.
<laughs>
Her şey tamam. Haberimiz var.
Şimdi siz aşağı kat mı istiyorsunuz?
Evet.
Dış ses aşağı kat istiyorlarmış.
Bakalım Selim Bey parkelere ne diyecek?
Evet, dış ses şu an parkeler cobblestone'dan olmuş. Gerçekten berbat öncelikle.
Oo, Selim Bey parkeleri hiç beğenmedi.
Seviye bir. Evet, kenarları
Bakalım ocakta ne var?
ocakta.
Evin hanımı ocağa cam koymuş. Kumdan cam yapıyor. Aman Allah'ım ne kadar da güzel. Bak sunrooflu ev oldu. Gördün mü?
Evet.
Gün ışığından da faydalanabileceğiz.
Ama
Artık git yağmur git. Evet. Selim Bey.
evi beğenmedim. Bu eve bu eve tadilat yapmıyorum.
Eh.
Gidiyorum.
Defol.
<laughs>
Kapıları kapattım. Lan. Çık evimden.
Gel buraya.
Neyse.
Pardon. Bir daha bir daha gelme. Sen bana yemek bul. Bak ölüyorum ölüyorum.
Evet ben yemek bulmaya gidiyorum.
Ka- sen
Aa, şey bana kılıç ver.
cobblestone vereyim, sen kılıç yap. Duydun mu? Üstümde ne varsa vereyim sana malzeme olarak.
Hmm, stick ver yeter.
Bak o stick varmış. Bir dakika veriyorum.
Ha ben bunu niye atamıyorum? Hı, şöyle mi atacağım?
Cobblestone'a stick veriyorum sana.
At.
Çok beklemesi şey olmuş yani.
Evet abi çok bekliyorsun ya.
Sen şimdi savaş esnasında verdiğini düşünsene. Bekle.
Aa anasını bekle bekle bekle.
Zombi seni mi bekleyecek?
Neyse.
Ben evdeyim.
Ne yapıyorduk? Kılıç. Bir tane kılıç kafi.
Şimdi ben ne yapacağım ki? Evde oturup bekleyecek miyim? Hadi ben ev hanımıyım.
<laughs> Bak şimdi. Sen beni bekleyecek. Hayır ben sana şey vereyim olsan. Kazma vereyim. Sen takıl şey yap. Ee, aşağı kata inmeye çalış tamam mı?
<laughs> Tamam.
Abi şu ee,
Ama canıma bakar mısın?
şöyle yapmak istiyorum. Birazcık gündüz oynayalım.
Yağmuru kapatacağım mı yoksa kalsın?
Yağmuru kapatalım mı ya?
Evet ya. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Şimdi hile girmiyor bence, bu hile girmiyor.
Rain off.
Ya yağmurun bir şeye yaradığı yok ki burada. Ne zoru var ne kolayı var.
Al.
Sadece sinir bozucu. Etrafta mavi mavi şeyler görüyorum.
Aynen. Al olsan.
Bu arada bende yağmur kesilmedi.
Kesilmedi mi? Sen kendinde de yap o zaman.
Hayır, olmuyor bende. Yönetici olduğum halde bende olmuyor nedense.
Aa, tüh.
Neyse. Bende yok en azından. <laughs> Ne yapacaktık?
Neyse.
Ha, al sana kazma vereyim. Al. Ha, düştü lan, düştü. Nereye düştü o? Ha, bir blok. Al onu, al, atla.
Nerede?
Aşağı düştü bak. Ha.
Sen bana taş verdin, kazma vermedin ki. Vermişsin tamam.
Ha, kazmayla in aşağı sen. Tamam. Düzgün kaz oraları. Aferin sana.
Ev gibi mi?
Evet evet, aşağı katı düzle.
Zaten aşağı katta bir şey var mı?
Ah, tavuk tavuk.
Dur, ekran parlaklığını açacağım.
Beni, beni arkadaş sanıyor ama yanılıyor.
Ekran parlaklığını açtım ya.
Lan buraya gel.
Hayvan gibi şarj gidecek. <laughs> Ekran parlaklığını aç.
Lan ben niye zıplayamıyorum? Al.
Şimdi bu kumlarla mı uğraşacağım ben ya?
Gıdak yaptı.
Abi.
Ha?
Kumlarla mı uğraşacağım şimdi ben? Bu düşmeleri. <gasps> Evin bir katmanı kum değil mi?
Ne yaptın lan? Ha.
Değil değil mi? O korktum küçük.
Değil değil, rahat.
Oh vallahi. O yüzden küçük yaptık. Şimdi sen beni yargılayamazsın neden küçük yaptık diye.
Only God can judge me now.
Ya tamam abi. One pack.
Tupi.
Biliyorum. Bilerek dedim.
Bana ne?
İlk ben biliyorum ki.
Aa, koyun.
Nereye koyalım?
Koyun dediler, koyduk. <laughs> Böyle bir şey var biliyor musun?
Hayır.
Güzel ama.
Şey mi yoksa? Şu koyun yiyen adam var ya.
Neyse boş ver, çok da uzatmaya gerek yok.
<laughs> Anlamsız bir konu ve anlamsız.
Ee, evet. Şimdi
Arkadaşlar abimi izleyin lütfen.
inek, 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 inek.
<laughs> Ben yine good good call.
O a şey e, editte şeyin üzerine benim ben ulan Mo
Argo kelimeler kullanmayalım.
İnekte ay editte <laughs> e, üstteki ben olacağım arkadaşlar zaten onu fark edersiniz ama ben yine de yazacağım ilk izlediğinizde hangisi Onur hangisi.
<laughs> Benim
Lan zaten üstümüzde adımız yazacak. <laughs> Neyse neyse boş ver.
yo hello üstüm açıldı.
Ah. Lan inşallah
Efendim.
yanına ışınlanabilirim ha, ben bayağı yardırıyorum.
Hey.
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 <laughs>
Hey. Iron buldum, ineyim alayım mı?
Dur. Çok tehlikeli yerde mi?
Evet.
Hayır alma, boş ver.
Bana ne?
Değmez.
Canım çekti. Evet, Oğuzhan Üstün fizik derslerinden öğrendiği şeyleri burada uyguluyor.
Ama bak. Lan bundan et düşmedi. Et mi düşmedi cidden?
Ya da Oğuzhan inanılmaz.
Bana mı öyle geldi? Nerede bu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel buraya gel.
Allah'ım.
Gavurun tohumu buraya gel. Lo.
Gavurun tohumu mu?
Evet domuz.
Ama biz onun etinden yararlanıyoruz.
Na bak. Yoklukta gidiyor.
Ayran.
O tavuk vık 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 vık. Tavuk vık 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 vık. Aa, lan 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 ya.
Vuk mu der tavuk? Tavuk vuk mu der?
Abi civcivi öldürdüm ya.
Tavuk vuk mu der?
Tavuk vık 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 demez mi?
Donald Duck şu an var ya.
Aa dur, bu sefer kuzucuğu öldürmeyeceğim.
Hay. Kuzucuk.
Kuzucuk cuk cuk cuk.
Çünkü o bizim tür türümüzden. Yok, kuzu değiliz değil mi biz?
Yok.
Önceden biz pastaydık. Peptim. Peptit.
Tabii o zamanlar.
Peptit organel. Ne organel?
Ben resmen tükürdüm televiz- televizyon. Televizyonun ekranına tükürdüm. Telefonun ekranına tükürdüm resmen. Lan bundan da düşmedi bir şey ya.
Yemin ediyorum bir an var ya, izleyenler de tükürüğü görecek sandım. Böyle salaklık yok düşüncemi. Şu an düşünce belki de anlamışsınızdır yani. Ekran görüntüsünü belli. <laughs> Allah'ım. Rezillik kepazelik neyse. Aa koyun. Aa bende yağmur sonsuza kadar devam ediyor herhalde.
<laughs> Yağmur hala mı var sende?
Karadeniz bölgesinde miyiz? Neyiz mübarek? Burada coğrafya bilgimi de konuşturdum tabii ki.
Bam bam. Bam bam çiki çiki bam bam.
Suyuna sen de gel bana.
O neydi lan?
En sevdiğim performans, yeteneksizsiniz Türkiye'de.
Öyle bir şey vardı. Allah'ım ya, doğru ya. Abi adam aklımızda yer etmiş. Daha ne, daha ne isteyebilir ki? Değil mi?
Efsane.
Adamın amacı buydu bence.
Abi canım kaç biliyor musun?
Kaç?
üç.
Oley be.
<laughs> Aa yok artık.
Mesaj geldi. Oy, oy, oy.
<laughs> Canlı yayın şeymiş gibi. Grubu sessize alsaydın sen de. Suç sende.
Grubu sessize aldım zaten. Anlamıyorum ki niye çıkıyor. Bir WhatsApp bildirimi geldi de belki kapatmışımdır arkadaşlar.
Haber WhatsApp.
Görmemiş olabilirsiniz. Silebilirim de orayı.
Ah doğru aynen. Yani insanlık hali size yani bunu
Lan öl.
Emir
Hain tavuk öl. Öldü.
Hain Kosto. O neydi?
Şey e, Tarkan'dı sanırım. Şey yapıyor.
Ha Tarkan ha.
İşte kim kim bilmem ne yaptı diyor. Sonra kurt hav hav yapıyor. Hain kostok diyor. Bu yavru mu lan?
Bu mu yani?
Yavru değilmiş. O sağlam etmiş.
Sen ciddi misin? Bu.
Kurt hav hav yapıyor. Yani kurt cevap veriyor. Sonra o da anlıyor yani kurttan hain kostok olduğunu o kişinin. Hain kostok. Neyse geliyorum ya.
<laughs> Abi konuştuğumuz konuya bakar mısın?
Çok boş muhabbet oldu. Hey Allah'ım ya. Aynen.
<laughs> Burada açın Tarkan. Battal Gazi'nin kardeşi herhalde.
Neredesin da sen?
Evde.
Anasını bir şeyler oluyor.
Zaçarşa.
Lan ne oluyor? Ha lan sakin.
Bağırmana gerek yok.
Tadım şey canım gidiyor.
Tadı. Hmm. Tadı gidiyor.
Neredesin sen? Olsan yanına geliyorum ben. Neredesin? İnşallah yanına gelebileceğim.
Ya evdeyim, trek yap.
Trade.
Eee Zua X'te.
Ayda hadi bakalım. Çık dışarıya oynayalım.
Allah ölüyor abim.
Ne yapacaktım ben? Abi şöyle mini map'ten falan bulabilir miyim ya?
Bak ben şuradayım. Bak bak yeşil.
Hani.
Aa, bir sürü yeşil var.
E, abi kaç tane yeşil var?
Kırmızı var. Kimler var lan bu servis serverda? Abi kasıyor senin.
Şu mini map yüzünden kas. Mini mini bir map.
Ben minimap'ten bakayım mı neredesin?
Aa herhalde aşağıdaki mobları gösteriyor lan o kırmızı.
Ee, ee, hileye girmiyorum. <laughs>
Bilmiyorum da iyiymiş. Sevdim ben bunu. Bence hile değil. Bence çok güzel bir şey. Ben kullanırım bunu.
Telefon alev alıyor şu an benim.
Yok yanıyorsun.
Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi.
Abi inşallah kaybolmadım ya. Çok güzel bir cümle kurdum ya.
Bilmem. Bilmem tuttu beni. En son nerede kayboldun diye soru sorsam sana ne yaparsın?
Galiba kaybolmadım lan. Bir dakika. Lan kayboldum. Burayı ilk defa görüyorum.
Ben ben niye normal karşılıyorum ki bu kadar yani? Öl. <laughs> Öl. Sen bence burada da doğmayacaksın.
Niye öleyim lan?
Ya geri gitsene abi, bak şuradaki denize bak bak. Bak ha şuraya git.
Sen de minimap'ini açsana bir bakayım.
Şuradaki denize bir git. Soldaki denize.
Sen de minimap'ini bir aç bakayım.
Nerede?
Player.
Bende yok ki.
Şey. Şu şurada. Bir dakika. Game yok mu lan sende? Ayda.
Şeye baksana abi.
Hı.
Şuraya git. E, şuraya git şuraya. Gördün mü? Denizin hemen yanında ya bizim ev.
Ne yaptın sen benim şeye?
Mini bebe aç. Bak denizin hemen yanındayım ya ben.
Hı.
Sola doğru ilerle.
Şuraya mı?
Ama o Avelus hareket ediyor, ben etmiyorum.
Hayda.
Abi şu denize gir.
Anası güzel Minecraft. Heh.
Abi şuradaki denize gir. Kuzeydeki.
Buraya mı?
Ha?
Of adam kuzey. Sen bana koordinatlarını versene kardeş.
Nereden bileceğim?
Odam yok lan.
Hiçbir şey yok bende.
Hı, burada gitmediğime eminim ya.
Aynen yani çok şey.
Allah kahretsin.
Geriden git, geriden, boş ver. Sen salla, ölmemeye bak. Öleceksin ama.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Buldun mu?
Düşüyor.
Abim bildiğin marş okudu. Düşüyor.
Melekler Marşı'na başladım.
Ya ben ne yapıyorum? Ne kadar salak bir insan.
Minimap'ten bakıyorum ama ya niye gitmiyor yanına? Ben onu anlamıyorum. Arkadaşın çıktı mı, mıktı mı bir şey diyor.
Leaving diyor. Kaldırıldı.
Living çıktı demek, çıkış çıkıyor gibi bir şey.
Hmm. Leaving eki. In eki.
Olsan sus sus.
Tamam. <laughs>
Şu an kesmek istemiyorum. <laughs>
Sen şimdi kayboldun ha?
Ha, hayırlı olsun.
Allah Allah. Şimdi bu senden yapılacak iş mi ya? Senin yapacağın iş değil bu kaybolmak ama işte eller kadar kıymet bilmiyor hala. Nerede? Bizim ev dıştan gözüküyor mu? Böyle küçük bir taş olarak gözüküyor. <laughs> Nokta olarak gözüküyor.
<laughs> Of, kayboldu.
Sen de yani bir işaret koyaydın. Bir dahakine öyle yaparsın.
Hı hı.
En yakın denize gitmeye çalış. O iki denize gittin mi? Bulamadın değil mi? Şuraya gittin mi?
Nereye?
Şuraya bak.
Dur ya, bu tarafa doğru gideceğim biraz da. Biraz da gezelim.
Bence yine.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Alış kızım alış.
Ha?
Bunlar böyle. Ben de ölüyorum yani, sana söyleyeyim. Ben kendi yaşam şeyini kuruyorum. Sen olmazsan ümidi senden kestim artık.
<laughs>
<laughs> Öyle çok hikaye var biliyorsun. Ümidi kesilmiş padişahlar gidiyorlar gelmiyorlar. Neresi ha? Neresi? Ben ben evin içinde kayboldum, sen ona bak.
Oğlum ya, eriyen iskelet sesleri duyuyorum.
Oha. Ha. <coughs> Allah'ım artık sesi bile yapıyorum. Dur ben valla et kasacağım. Seni bekleyemem.
Oğuzhan kaybolma.
Yok yok rahat ol. <laughs> Gitti bir daha gelmedi.
Sen bir oyuna çıkıp girsen acaba.
Yapayım mı?
Bir yapsana.
Dur. Domuzu öldüreyim ya da dur. Çıkıp giriyorum. on yedi dakika olmuş bu arada.
Tamam. Evet.
Şeyde. Çabuk çabuk.
Ne? Ha.
Direkt.
Ne?
Bir yana.
Nasıl leaving ya?
<clears throat>
Aa bir dakika lan, ben senin burada şeyini görüyorum sana. Aa yok. Arkadaki. Distance. Lan uzaklık yazıyordu orada. Sana olan uzaklığım sana. Bir saniye. Bir saniye. üç yüz yirmi.
Öyle bir şey de var sanki.
Şuraya doğru gidiyorum. Bakalım kaç olacak. üç yüz on yedi. İyi, bu tarafa doğru gidiyorum.
Ha, blok uzaklığı mı?
Ha. Oh be.
Şey gibi. Arkanı dön, yüz adım git.
Che Guevara.
Che Guevara.
Che Jamirio.
Che Guevara.
Jamirio. Geliyorum.
Gel.
Koşa koşa geliyorum.
Kardeşim. Ben de et kesiyorum. Bak öncelik sen, çünkü öleceksin artık. Abim şey iftara.
üç yüz on sekiz mi? Bu tarafa doğru mu gideceğiz acaba?
Abim iftara son on dakika kalay.
Öl.
<laughs> Et azalmış. Aa kömür.
Kömür çok lazım. Torç yapacağız.
İşaret bile koyarız torçtan.
üç yüz seksen, iki yüz seksen. Heh, bu tarafa doğru.
Abi o değil de ikimiz de öleceğiz. E, öl ölelim de evin yakınında ölelim ya.
Ölmeyeceğiz Oğuzhan, et getiriyor.
Et mi getiriyorsun?
Ha.
Hadi ya. Isıtırız şimdi. Oh mis.
Sen odun modun bir şey alsana. Ben şu şey yapmayalım yani. Hmm, mağdur olmayalım.
Ben kömür kestim şu an.
Tam kömürlerden kömürleri yakacak olarak kullanacak kadar zengin değiliz şu an. <laughs>
Torç. Anca. Abi burada maden yatakları bir sürü.
Az kaldı Oğuzhan, inanıyorum. An. Öl.
Bu program çok işe yarıyor.
Şişman. Şişman domuz. Öl inş.
Abi ölmeden gel desen salla onları.
Domuz değil lan bu, koyun. Tamam. Sakin ol Oğuzhan, geliyorum.
Ölmeden gel yani. Ben sadece şunu diyorum.
Ölmeden geleceğim Oğuzhan. Zaten ölürsem gelemem.
Senden bayat bayat espri duymaktan bıktım usandım artık.
Dur, ne kadar kalmış?
Gidiyorum.
yüz yirmi sekiz. İyi gidiyorum gibi hissediyorum. Şu an yol... Oo, az daha düşüyordum. Gelirken domuz momuz da kesiyorum ha. Hadi yine iyisin. Bu küçük mü lan?
Ben ben senden daha çok iş yaptım, konuşma.
Bakalım. Pislik. Pislik. Küçük değilmiş. Öl. Oley.
Domuzlar kendi dışkılarını mı yiyorlar?
Sen de öl. Öyleymiş.
O yüzden herhalde pis hayvan. Yani kendi dışkısını yiyen bir şey.
Neyse. Orası bizi çok ilgilendirmiyor.
Deri var, deri mi yiyeceğim şimdi? Üah. Domuz kestim ben ama eti yok. Bereketsiz domuz.
Aynen abi, dom, do, bazen düşmüyor. Ben de anlamadım.
Ne kadar saçma. Kılıçtan düşmüyor. Şey, taş kılıçtan düşmüyor herhalde. Ne kadar saçmaysa.
Lan ters yöne mi gidiyorum?
<clears throat> Sinir oldum. <laughs>
Ha gayret.
O değil de ben şey yapıyorum abi. Hareket ettiğim için sen orada şey de görebilirsin.
Oh doğru. Ne?
Hareket ediyorum ya ben.
Ben minimap'e bakmıyorum.
Biliyorum biliyorum, hayır. Hareket ediyorum ya, blok blok. Uzaklaşmış da olabilir.
Ha aynen ha. Sakın öyle bir şey yapma. Eve yakınsın değil mi? Aa ay, evi görüyorum.
Görüyor mu bırak, evin içindeyim.
Oh, altmış blok kaldı olsun. Sadece altmış blok ötemdesin ve ben hala ev ev görmüyorum.
Ah. Chicken. Abim bu sesi duydu, acıktı bence.
Lan bu beni nereye götürüyor?
Ana iron aldım ha bir tane. Şşt, öğütülmüş iron.
Bir saniye olsun. Şu an çok önemli bir şeyin içerisinde doksan bir oldu. Tövbe. Ya bir de nereye doğru gideceğimi bir görsem.
Ben ölmüyorum. Lan bende ne var? Ha var sandım. <laughs> Tuzak şey tape var sandım. Şurada var.
Oğuzhan sen evin altında ne yaptın?
Evin altını. Ha kazdı.
İyi yani değil mi? İyi durum.
Kötü olsa söyler miyim sen için?
Of, bıktım.
Bak ne. Minecraft'ta en yararlı şey. Ben bir ara telefonda yine oynuyorum böyle. Sandık açılmadı. Bukta kaldı. İçindeki hiçbir şey alamadım. Kırdım sonra.
Bir saniye Oğuzhan. Bir şey deniyorum şu an. Dur yerinde yani.
Şu an yerindeyim. Kolum acıdı. Muhatarız. Dalmal işe yaramaz değil mi?
Ne?
Alırım bir daha. <laughs> Dalmal işe yaramaz. Bak. Şunlardan bahsediyorum. Dal. Top.
Hmm.
İşe yarar belki ya. Kalsın.
Heh, gördüm lan seni. Oley be. Çak. Gördüm.
Bizim Minecraft'ımız aslında önceki bölümümüz böyle sonlandı arkadaşlar. <laughs> Kaybolduk.
La la.
<laughs> Ya kaybolduk derken.
La la la. Ben geldim. <laughs> Çok seviniyorum o.
Ne bekliyorsun dışarılarda? Seni bekliyorum ben. Öl.
Lan Oğuzhan canım az benim de.
<laughs> Biliyorum. Iy. on üç tane ya. İşte evin evin sopası. Direği sopa. Ana tahtayla yanıyor mu?
Tövbelerim olsun.
<laughs> Oley. Ben şeyi topluyorum o zaman. Aa ne toplaması? Sonlandırıyoruz.
Yay.
Neyse koyduk ya. Hadi sonlandıralım. Ya da dur şu çöpleri atıp geleyim tamam abi.
Tamam.
Sonlandıralım hadi.
Bir karnımız doyuyor. Ya ben demiştim ki öteki bölümde evi çok güzel yapacağız falan ama böyle bitti ya.
Ya hemen geçiyor zaman sanki ne?
Ne yapalım? Sözümüzü sözümüzü bir dahaki bölümlere saklayalım artık. Ne yapıyorsun lan orada?
<laughs> Kara kara düşünüyorum. Çöpe atmaya çalışıyorum, atamıyorum. Ağaç.
Lan çöp mü o? Ver onu.
Toprak mı?
Onunla şuraya tarım marım yaparız daha.
Ha doğru ya, biz kumdanız. Oha bukta kaldı, elinde değil toprak. Neyse hadi hadi kapanışı yapalım.
Gel. Ay bu ne?
Şu Minecraft yemin ediyorum Notch nasıl düşünmüş ya. Abi mükemmel düşünmüş yapmış ya.
Evet.
Hani düşünüyorum da böyle free bir oyun yok yani. Etrafa gidebilirsin. G T A beş var, o da yani. Çoğu kişi oynayamıyor.
Hayda yine yağmur başladı bende.
Hop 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 hop. Lan ya. Şuraya yanlışlıkla bak bak.
Ne oldu?
Level var ya.
Hı hı.
Yanlışlıkla dokundum şöyle. Geriye aldım, sıfır oldu levelim ikiydi.
İkiye al bakalım.
Arkadaşlar hileye bakın.
Oo, o.
Neyse yedi olsun bari. O ne lan o? Ben o kadar adam kestim dört level. Gel buraya gel.
Neyse hadi bitirelim. Hep de yağmur yağınca mı bitiyor?
Yemek ye. Karnın doysun öyle bitir.
Ee, bana tamam yedim, bu yeter bana.
Dur al al.
Yetti. Oha tam dört.
Nasıl yiyeceğim ben bunu?
Al bak tam. Hadi bitti.
Nasıl yiyorum lan? Heh, yiyor. Tamam.
Senin kapıyı açacak.
Evet. Bitirelim.
Evet ya. Ah. Uh, abim kayboldu.
Evet. Bu bölümde yirmi, yirmi dakikayı geçti yani. Bu videonun da bu bitirdim mi artık? Bitir, sonlandıracağım ha.
Bitti.
Tamam.
Ben öyle bakıyorum.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi.
Serinin devamının gelmesi için bu önemli. Ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.